Merhaba arkadaşlar. Bugün on iki Mart. Hani ben Denizli Honaz'da oturuyorum biliyorsunuz. Düşündüm tabii daha buralarda şu anda çıkmadı. Görmedim Denizli tarafında. Ama gene de ben bir şöyle çıkayım. Hem temiz hava alayım, hem bir dolaşayım diye bir çıktım yollara. Dağlara doğru. Bakın dağ ortamı çok güzel. Maşallah iki gündür de güzel yağmur yağdı. İnşallah kısmet olursa haftaya falan Denizli çevresinde kuzu göbeği bulmaya başlarız diye düşünüyorum. Göreceğiz. İnşallah bu sezonda güzel bir sezon geçiririz. Şimdi bakıyorum hani çıkma ihtimali, çünkü üç dört gün güzel güneş oldu. Hani çıkma ihtimali olan yerler var mıdır? Tesadüf de olsa erken çıkan var mıdır diye onlara bakıyorum. Ortam çok güzel tabii bildiğiniz gibi. İnanın. Özlemişsiniz yani dağları gezmeyi. Gerçekten de özlemişiz. Buralar benim daha önceden bulduğum bir bölge. Ama tabii Nisan başlarında falan buluyorum burada. Genelde. Ama mevsime göre bu bir hafta iki hafta öne veya arkaya gidebiliyor. Ondan dolayı bir bakalım dedim. Şu anda daha herhangi bir kuzu göbeği şeyi yok, emaresi yok gibi görünüyor. En azından mantar türünde bir şey var mı yok mu? Onlara bakmak istedim ben. Bir bakalım beraber. En azından ne zaman çıkacağı hakkında da bir fikrimiz olur. Bu sezonu da çok güzel geçirmeyi planlıyoruz inşallah. Beraberce. Bakın kuş seslerini duyuyorsunuzdur herhalde. Çok güzel, mükemmel bir kuş sesleri var. Bugün sabahtan beri de yağmur yağıyordu zaten. Yerler de baya baya suyunu almış, nemini almış. Kurak bir yıl geçirmemize rağmen gene de iyi yani. Bakalım arkadaşlar. Şu bölgede daha önceden bulmuştum. Şu bölgeye bir bakacağım. Hani herhangi bir emaresi var mı yok mu? Ona göre bir sonuca buluruz. Bakalım.
Evet. Yavaş yavaş görüyorsunuz. Yabani mantarlar çıkmaya başlamış. Bu da demek oluyor ki hava ısınmaya başlayacak. Biz de Allah'ın izniyle kuzu göbeği toplayacağız bu yılda. Allah izin verirse. Bakalım. Bazen erkenci olanlar o çıkıyor, bazen birkaç tane. Tesadüf getirebilir miyim diye bakıyorum. Bakın mantarlar arkadaşlar. Bu mantarların çıkması demek artık yavaş yavaş kuzu göbeğinin zamanının geldiği demek oluyor. Gelecek inşallah, hep beraber toplayacağız bu yılda. Bu bölgelerde zaten daha önceden topluyorum. Bu bölge neresi? Ee, barajın üst tarafından ileri doğru gittiğiniz zaman Karaçay'a doğru giderken orada Karaçay'a yakın bir bölge. Rakımı yaklaşık buranın bin, bin elli falan. Burası için erken tabii diyebilirsiniz de. Ama önce siyah kuzu göbekleri çıkıyor. Hava bir hafta sıcak geçtiği anda direkt onlar da çıkabiliyor. Bakıyoruz şimdilik. Ama gördüğümüz kadarıyla yabani mantarlardan da öyle çok aşırı çoğalmamış arkadaşlar ama inşallah kısmet ederse, olursa bir hafta sonra yavaş yavaş bulunmaya başlar Denizli bölgesinde ve çevresinde. Biz de bol bol ararız inşallah. Şu anda bir de güneşlik bölgelere bakıyorum. Hani güneşlik bölgelere bakıyorum. Benim küçük mantarcı mantar buldum baba diye bağırıyor. Ama büyük ihtimal o biraz önce gösterdiğim mantarlardan. Bakalım. Hani bakayım babacığım bir. Gele, geliyorum bir dakika, acele etme.
Bu mantar mı değil mi?
Evet o mantar. O küçücük mantarı sen nasıl gördün?
Mantar işte.
Evet mantar. Ama bizim aradığımız mantar bu mantar değil.
Hangi mantar?
Bizim mantar şu anda o yok. Olsaydı gösterirdim zaten. İyi bakalım. Arkadaşlar şimdilik yok ama bir hafta sonra çıkma ihtimali var. Öncelikle biliyorsunuz ki e, Sarayköy ve Karakurt Barajı'nın yakınlarında çıkıyor ilk olarak. Hani bunu da bir ek bilgi olarak sunayım. Kısmetse her yerden toplamak planlıyoruz.